Değerli arkadaşlar, bu videomuzda yeni bir cari kart nasıl açılır bunu göreceğiz. Burada yeni cari kart seçeneğimize tıkladığımızda önümüze bu şekilde gelmekte. Burada bize ne soruyor? Açacağımız cari kartın ana hesabının, şirketinin ve tipinin ne olacağını soruyor. Yani alıcı mı açacağız, satıcı mı? Buna karar verdikten sonra örneğin alıcı açacağız dedik ve bunun hangi şirkete ait olacağı bu cari kartın. Çünkü birden fazla şirketimiz olabilir bizim. Gördüğünüz gibi Wiser ve Wiser Kart diye aslında bizim iki tane şirketimiz varmış ve bu şirkete ait, Wiser'a ait açacağız dedik. Ve tipi de buradan seçiyoruz. Wiser'a ait dış ticaret ve yurt içi toptan diye iki tip müşterimiz varmış. Yani dış ticaret yaptığımız veya yurt içi toptan mal verdiğimiz yurt içindeki firmalara ait bir hesap açacağız diye belirleyebiliriz. Eğer parakende ise bu sadece Wiser Kart'ta varmış. Wiser Kart'ın parakende firmamız olduğunu farz etmişiz ve o da parakende açabileceğimizi gösteriyor. Bunlardan bir seçenekte karar verdiğimiz zaman buna göre cari kart açacağız. Biz yurt içi toptandan bir müşterimize cari kart açacağımızı belirtelim ve bu şekilde formumuz önümüze gelmekte. Burada neler soruyor bize? Kodumuzu yazdı gördüğünüz gibi. Bunu adını biz buraya yazacağız. Cari kartı. Cari karttaki ismimiz ne olsun? Güzel Halı diye bir firma açalım. Burada sadece Güzel Halı dedik. Böyle tanıyoruz bu firmayı. Gördüğünüz gibi kodun arkasına güz yazdı. Burada neden? Biz bu cari kodu oluştururken ilk üç harfini de al diye belirlediğimiz için. Bu cari kod arkadaşlar mali müşavirinizin resmi kodlama sistemine uygun olan bir kodlama sistemidir. Niçin biz alıcı açacağız dedik. yüz yirmiler, işte sıfır bir sıfır bir onun yurt içi bir alıcı olduğu gibi ayrımları, kodları da burada vermekte. Bu şekilde düzgün bir kod verdiğiniz zaman muhasebe entegrasyonlarında sıkıntı çekmeyeceksiniz. Ünvanına gelince Güzel Halı, buradaki yazacağımız isim kaşede belirtilen resmi ismin tamamı olacaktır. Bu şekilde de bir ünvan olsun çünkü faturalarda ve resmi belgelerde bunu kullanmak isteyeceksiniz. Buradaki sadece ad ise sizin sürekli kendi aranızda firma içerisinde kullandığınız o firmayı daha rahatça tanıyacağınız firma ismidir. Yetkili kişi varsa buraya yazabiliriz. Fahri Kaya dedik ve bunu da belirlemiş olduk. Burada cari tip gördüğünüz gibi buraya da yazdı alıcılar, Wiser ve yurt içi toptan. Yani yüz yirmi alıcılar, sıfır bir Wiser firması, diğer sıfır bir de yurt içi toptan. Eğer biz bunu ikinci firmaya Wiser Kart'a açmış olsaydık burayı sıfır iki verecekti. Buraları aynı şekilde dolduracağız ama buraları sonra da doldurabiliriz. Bu başlığı yazdıktan sonra bir kaydet tuşuna basabiliriz. Kaydet tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi yüz, yani ilk üç harfin arkasına sıfır sıfır bir diye de bir kod attı, bir numara attı. Bunu da bizim daha önceden ayarlamış olduğumuz bir numara. Çünkü Güzel Halı gibi güzle başlayan başka firmalarda olacaktır. Bu sıfır sıfır bir, sıfır sıfır iki, sıfır sıfır üç diye aynı şekilde verecektir. Bu firmanın diğer bilgilerini doldururken burayı sıradan gitmemiz lazım. Çünkü hiyerarşik bir yapı var burada. Marmara bölgesi dedik ve Marmara bölgesi dediğimizde normalde İstanbul, Kocaeli ve Balıkesir varmış. İstanbul'u seçersek ona göre gelecektir. Balıkesir'i seçersek ona göre gelecektir. İzmit seçtik ve Uluçınar Vergi Dairesi'ni seçtik. Bunların dışındaysa burada artı tuşuyla da biz diğer o bölgeye ait, örnek veriyorum, illere baktığımızda diğer illerde burada görebiliriz ve buradan seçebiliriz. Aynı şekilde vergi dairesinde de artı tuşu, bu ikisini kullanıyormuşuz ama biz buradan bir başka daha varsa diye tamamının burada olduğunu görürüz. Bu vergi dairelerinde kullanabiliriz. Biz şu şekilde seçtiğimiz vergi dairesinden devam ediyoruz. Buraya rastgele bir numara verdiğiniz zaman bizi uyaracaktır. Mutlaka vergi numarasının doğru olması gerekli. Ben şu anda rastgele açtığım için buna müsaade etmedi. T C kimlik numarası eğer şahıs firmasıysa bu da aynı şekilde gördüğünüz gibi hatalı bir T C kimlik numarasını buraya girilmesine müsaade etmeyecektir. Bu şekilde diğer bilgileri de buraya girebilirsiniz. Ve bir kayıt tuşuna bastığımda gördüğünüz gibi alt hesap olarak da buraya merkez hesap diye açtı. Eğer başka bir alt hesap açacaksak burada yine ikinci bir alt hesapta açabiliriz. Bir merkez hesabı olabilir bunun. Yine e, toptan da alt hesabının da kodunu buraya verebiliriz. Bu da Güzel Halı'nın Hatay'da bir şubesi olduğunu farz edelim ve Hatay şubesi olsun ve bu şekilde belirleyelim. Cari özelliklerin devamında buraya girebilirsiniz. Artık bu sizin şirket yönetiminize bağlı ve bu alt hesabın hangi fiyat grubuyla çalışacağını buraya belirleyeceğiz. Toptan satış, toptan açtığımız için toptan satış fiyat grubuyla çalışabilir. Veya bu iyi bir müşterinizdir. A tipi müşteri toptan fiyat grubu da seçerek bunun bu grupla çalışacağını belirleyebilirsiniz. Ayrıca para olarak da bu dolarla da çalışıyor olabilir, euro ile de çalışıyor olabilir, Türk lirası da çalışıyor olabilir. Para birimini de buradan seçeceksiniz. Aynı zamanda bu bizim Wiser Tekstil firmamızın başka bir şubenin müşterisi de olabilir veya bu cari sadece o şube daha doğrusu kullanacak olabilir. Şu anda üç şubede işaretli olduğu için üç şubede bu cari kartı kullanacaktır ve üç şubeyle de ilişkileri olabilir. Ama sadece biriyle ilişkisi olsun istiyorsanız mesela merkez şubeyle olabilir. Bu cari kartı Atışalanı ve Dört Yol şubesi göremeyecektir. Böylece şube bazında da bu cari kartı özelleştirebilirsiniz. Aynı şekilde altta da kullanıcılar var. Kullanıcılara ait de özelleştirebilirsiniz. Bu alt hesaba sadece admin ulaşabilir de diyebilirsiniz veya adminle, adminle Mehmet ismindeki kullanıcı bu cari kartta ilişkileri sürdürebilir. Bu şekilde işaretlemediğiniz kullanıcı bu cari kartı göremez ve bu cari kartı da bu şekilde özelleştirebilirsiniz. Diğer tarafta genişçe bilgilerimiz var. Buna bir kredi limiti belirleyebilirsiniz veya kampanya tanımı yaptıysanız kampanya veya iskonto tanımı yaptıysanız iskonto grubu belirleyebilirsiniz. Kredi limiti verebilir ve hangi vadelerde çalıştığını belirleyebilirsiniz. Vade oranının ne olacağını. Buradaki yani vade oranı gecikme durumunda hangi vadelerde gecikmeye girecek veya gecikme durumunda yüzde kaç faiz uygulanacak gibi bilgileri buradan tamamlayabilirsiniz. Bu cariye satış yapılmasını istemediğiniz zaman burayı işaretleyebilirsiniz. Yani kartı dursun, raporlarda çıksın ama satış yapılmasın ve hatta tahsilat dahi yapılmasın, promosyon uygulansın, puan uygulansın gibi seçenekleri işaretleyebilirsiniz. Açık hesap çalışabilir, ön ödemeli müşteri olabilir veya açık hesap bir limit verebilirsiniz. Bu limiti aşması durumunda açık hesap dahi alamayacaktır gibi bilgilerimiz var. Ayrıca durumu da pasife çekerek tümünü birden iptal edebilirsiniz. Yani kartı duracaktır ama artık kart ekrana gelmeyecektir. Pasif konumuna da buradan alabilirsiniz. Daha sonra da yapacağınız işlemlerdir bunlar. Burada müşteri temsilcisi personellerden bunu Mehmet Taydaş bunun satış temsilcisi olabilir. Burada belirleyeceğiniz satış temsilcisi belgeler içerisinde de değiştirebilirsiniz. Ancak Burada seçtiğiniz oraya otomatik olarak gelecektir. Ve burada da kaydet tuşuna bastığımız zaman bu alt hesapta kaydolmuş olacaktır. Burada altta adresler var. Adres kısmı. Burayı görelim. Bu cariye hangi adresleri verebiliriz? Gördüğünüz gibi iş adresi, ev adresi, posta adresi, sevk adresi, fatura adresi, bu seçeneklerin hepsini kullanabiliriz. Öncelikle bir fatura adresi girmemizde fayda var. Ülke Türkiye ve en son kullandığımız bilgiler otomatik olarak geliyor. Biz bunu değiştirebiliriz. Bunu Doğu Anadolu'da bir firma olabilir. Doğu Anadolu'dan da örneğin Malatya'yı seçmişiz. Ama biz Malatya'da değil de Doğu Anadolu'nun başka bir ili olduğunu farz edersek, örneğin Bingöl'de bir müşterimiz, Bingöl'ü seçip seçileni aktar diyebiliriz. Burada artı tuşuna bastığımızda eğer yeni bir il ekleyeceksek, ki şu an mevcut illerin hepsi var. Burada kayıt tuşuna ekle diyeceğiz. Bu bilgileri yazdıktan sonra, ama değilse seçileni aktarla seçeceğiz. Bingöl'ü buraya seçmiş olduk. Çift tıkladığımızda Bingöl ekranımıza geldi. Artık burada Bingöl'ün ilçelerini, semtini adres olarak girebiliriz. İlk defa Bingöl'ü kullanacağımız için artı tuşuna basmamız gerekecek. Gördüğünüz gibi herhangi bir ilçesine cari açmamışız ve tekrar artı tuşuna bastığımızda Bingöl'ün ilçelerini görmekteyiz. Bingöl merkez olsun ve bunu yine seçili olan aktar diyerek merkezini seçmiş olduk. Semtlerini görelim. Semtlerinden de Sancak, Merkez Köyler, Ağaçeli, Bingöl gibi merkezi varmış. Sancağı seçtik. Seçili olanı aktara tıklıyoruz ve Sancak semti de geldi. Şimdi seçeceğimiz mahalle ise Sancak'a bağlı mahalleler. Gördüğünüz gibi bu mahallelerden de birini seçtik. Kendi içinde olmuş olsun. Seçmiş olduğumuz mahalleyi çift tıklayarak adresimize getirmiş olduk. Posta koduna kadar gördüğünüz gibi otomatik olarak yazmakta. Burada diğer kısmı cadde, bina, bunları da tek tek doldurmuyorum. Siz doldurabilirsiniz. Bunları ayrı ayrı doldurmak yerine şu kısma da, adres kısmına da toplu olarak yazabilirsiniz. Telefon, fax, G S M, bunları fatura adresinde de girebilirsiniz. Bu şekilde bunları girdikten sonra kaydediyoruz ve ikinci bir adres, sevk adresinde buraya girebiliriz. Türkiye dedik, Doğu Anadolu dedik, Bingöl dedik. Gördüğünüz gibi en son girdiğimizi buraya normalde otomatik olarak getirdi. Sevk adresi Sancak'ta değil de farklı bir yerde olduğunu farz edelim. Yani Bingöl'ün içine bir yere sevk ediyor olabilir ve burayı da Şu şekilde Bingöl'ü de buraya almış olduk. Bingöl merkezde mahalle ne varmış? Burada da İnönü Mahallesi'nde ya da Karşıyaka Mahallesi'nde olduğunu farz ediyoruz. Bunu da seçip tıkladığımız zaman sevk adresini ayrı olarak vermiş olduk. Diğer kısımları yine aynı. Bunu da kayıt tuşuna basarak kaydetmiş olduk. Bu şekilde cari kartımızdaki bilgileri çoğunluğunu tamamlamış olduk. Herhangi bir not belirlersek buraya da girebiliriz. Burada şundan da bahsedeyim. Telefon numaralarını birden fazla buraya girebilirsiniz. Birinci telefonu, ikinci G S M, faksı ve bu telefonların kime ait olduğu gibi ya da hangi birime ait olduğu gibi notları da bu kısma alabilirsiniz. Telefon alanına herhangi bir yazı yazamazsınız. Bu çok doğru bir bu alan çünkü sadece rakam alanıdır. Rakam yazabilirsiniz ama not alamazsınız. Not alacaksanız Ali Bey, Veli Bey gibi kime ait olduğu veya şu şubenin gibi almak istediğiniz notu da bu telefonla ilgili buraya alabilirsiniz. Böylece bu cari kartında nasıl tanımlandığını görmüş olduk. Şu özelliklerden de kısaca bahsedeyim. E, yine cari kartlarımızda bizim on tane özellik var. Cari kartları raporlarken bu özellikleri doldurmak isteyebilirsiniz. Her formumuzda olduğu gibi burada yeni bir özellik koyacaksanız buraya da bunu ekleyebilirsiniz. Mesela burada alıcılar diye ben bir özellik açmışım. Ha, bunu alıcılara koyacaksanız alıcılar başka özellikleri de belirleyebilirsiniz. Ve bu özellikleri de istediğiniz zaman buradan girip diğerini de bunu da değiştirebilirsiniz. Merkezin fiyat grubunu buradan belirleyebiliriz. Yine özelliklere bastık. Merkezde toptan satış fiyat grubuyla çalışacak dedik ve bunu belirlemiş olduk. Bu şekilde alt hesabı da nasıl açtığımızı görelim. Gördüğünüz gibi bir Hatay şube varmış. Bunu da bu şekilde açıyoruz. Onu seçtiğimizde açtığımız zaman aslında bu Hatay şubenin bilgileri bu A tipi ile çalışıyor ama merkezi açtığımızda buradan özelliklere bastığımızda merkezin bilgileri de burada karşımıza çıkmakta. Cari kart açma videomuzu da burada sonlandırıyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere.